Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? ZENGİN vs fakir merdiven yapıyoruz.
Fakir.
Bunların sonunda şöyle göstereyim. Burada büyük bir hazine. Burada da büyük bir eziyet. Ama bunun için şöyle bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz Çınar?
Burada mesela
Bu kapıyı açacak şalter var. Burada demir kapı var şu anda. Görünmüyor ama. Bu kapıyı açacak bir hazine var. O hazineyi kim bulursa, yani şalteri kim bulursa buranın sahibi o olacak.
Arkadaşlar böyle. Hadi başlayalım.
Ama buraya da birimiz gidecek. Ama şöyle bir şey yapacağız. Tabii ki de bunu game moddayız şu anda.
Game mode'dan çıkacağız.
Survival modda yapacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda videomuza geçtik.
Dur şey alalım. Tamam.
Hazineyi arayacağız. Buralarda bir yerde gömülü sandık var ve arayacağız. Şunların içinde de küreğimiz ve yiyeceğimiz var ölmemek için.
Ben alabilirim. Ben aldım. Sen aldın. Ben alıyorum.
O Çınar aldı ve başlıyoruz. Evet.
İnşallah nerede ya? Zengin ben olacağım.
Nerede olabilir?
Ben olacağım.
<laughs> Sen zengin olamazsın ben varken.
Zengin ben olacağım.
Şu küreğimizi alalım. Ben şuradan saldırıyorum ya. Şöyle saldıracağım içeri doğru. Var mıdır buralarda?
Hayır, burada yok.
Şeyde taşta olmadığını biliyoruz, toprak. O yüzden taşa hiç girmeyeceğim. Şöyle şuraları arayalım bakalım. Sen ne tarafa gittin? <laughs> Orada mısın? Burada yok.
Allah Allah.
Şuradan aşağı inelim.
Burada kapalı bir yer. Açılmış. Orayı biri kapatmış böyle. Ama taşlanmadığı için burada değil.
Arkadaşlar bulamıyorum ya. Nerede bu?
Aa, bir aklıma bir yer geldi. Şu taşın.
Sadece şalter bulmamız lazım. Bulamıyorum. O oranın sahibi ben olmam lazım.
Oranın sahibi ben olacağım. Bakalım burası böyle mi?
Burada yok.
Kömür buldum ya.
Biraz daha doğru çıkacağım ben. <clears throat>
Aa, pembe ağaç biyomuna gideceğim ben.
Ben de o tarafa doğru çıkıyorum.
İnşallah oradadır.
Şurası bana bir şey yaptı. Yani böyle bir buradaymış havası verdi.
Bana da.
Allah Allah. Burada da yok. Nerede arkadaşlar bu ya? Taş. Buralarda yok. Ben aşağı iniyorum tekrar.
Tamam.
<laughs> Çınar burayı kazmış.
O zengin ben olacağım.
Sen zengin olamazsın.
Olacağım, görürsün.
Zengin benim. <laughs> Arkadaşlar bulamıyorum. Nerede bu?
Keşke bir haritamız olsaydı.
Ben denize bakacağım. İnşallah vardır.
Ha, denizin içinde de olabilir bu arada. Bilemeyiz. Bakalım bakalım.
Ben bir kumları bir kazayım.
Ben bayağı bir gidiyorum ama bulamıyorum. Nerede bu? Buradan da çıkacağım. Onu istiyorum. Onu istiyorum.
Bulacağım ben onu, bulacağım.
Şuradan aşağı ineyim. Ya gene taşa denk geldik. Burada da yoktur büyük ihtimal.
Ben bu denizin içine bir bak.
Ben de bir denize bakacağım ya. Belki gömülmemiştir, denizdedir.
Deniz.
Sahil kenarında da olabilir bu arada.
Sahil kenarını kazdım bu arada.
Şuraya bir bakalım. Belki hazine buradaysa. Burada da yok ya.
Ben olsa
Arkadaşlar bu oda benim olacak. Görünmüyor şu anda ama. Şuraya bakayım.
burada bir boşluk var. Mariana Çukuru gibi bir yer var. İnşallah buradadır.
Yok, burada da yok ya. O benim olacak. O benim olacak.
Benim olacak, görürsün.
Ya ağaçlar da olabilir mi?
Bilmem.
<laughs>
Ben bir bakacağım ağaçlara.
Ben ağaçlara bakacağım bu arada ya. İçinde içinde olabilir.
Ben ilk pembe biyom ağaçlarının oraya baktım. İnşallah oradadır.
Şöyle yaprakların arasına gizlenmişse görünür zaten. Şu elimi boşaltmam lazım.
Buldum sandım abi. Şurada şey varmış.
Ne?
Bal peteği.
<laughs> Bu ağaçta yok. Şu kalabalık ağaçlar da olabilir ya.
Evet, çok çünkü böyle aklıma şey olabilir.
Nasıl buna bir blok koymam lazım. Yukarı çıkıp bakmam lazım buna. Kürekle kazayım bari. Bence burada yok ya.
Bence ağaçlarda.
Bilemiyorum.
Ben öyle biliyorum. İnşallah öyle. Ben bütün ağaçlara bakacağım. Çok kalabalık ağaç.
Konuşuyor geliyor.
Yok burada. Ölüyordum lan. Şurayı ben mi kazdım? Aynen. Şu bal peteği belki şey olabilir mi? Hani böyle bir işaret. Ama sanmıyorum. Yok burada çünkü hiçbir şey.
Burada diyor.
Şu ağaca bakayım. Aha buldum.
Ne?
Buldum.
Hayır.
Buldum. Şalteri aldık arkadaşlar. <laughs> Haha, şimdi bundan dalga geçebiliriz.
Hayır.
<laughs> Haha, fakir.
Fakir.
Fakirsin sen oğlum, fakir.
Hayır.
<laughs> Ha.
İlk ben bulacağım hazinemi.
Üstümü boşaltayım. Daha gitme, bekle dur. Önce ben gideceğim. Sen ben ne dersem onu yapacaksın.
Hayır.
Şu üstümü bir boşaltayım. Sadece yemeğim kalsın.
Hadi başlayalım.
Şalter bu da dursun. Şunu da bırakalım. Ne oldu he? Sen bu yoldan mı gideceksin şimdi? <laughs> Kırık dökük. He? Fakir. Fakirsin sen, fakir. Fakir yürü. Ben gidiyorum. <laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Ne oldu? He?
Bir gün ben de yiyeceğim.
Takıldın mı?
<laughs>
<laughs> Takıldın mı? He? Takıldın mı? Neredesin? Oo, bir de düştü.
Düştüm.
<laughs> İşte arkadaşlar. O şalteri bulmalıydı. Görüyorsunuz bak nasıl eziyet çekiyor. Bak bak bak. Bak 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 bak. <laughs> Ha. Ben gidiyorum Kamil seni.
Yürü yürü.
Ben gidiyorum. <laughs>
Acaba bende ne olacak? İnşallah.
Şu yola bakar mısınız? Şuraya bak. Burayı kazandı işte. Ben de burayı kazandım.
Hayır, gene takıldım. Gene düştüm.
Nereye nereye nereye? Deniz havası aldın sanırım. <laughs>
Uğraşamam hiç. Buradan kazıp geleceğim onu.
Bak bak ne yapıyor bak. Hadi gel ya.
Hayır, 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 hayır.
Ben çıktım bak, az kaldı.
Oğlum.
Senin...
Düz yoldan ben de gitsem ben de çıkarım.
Hadi hadi neredesin? Bak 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 bak. Biz seni takip ediyoruz dürbünden. O kadar da kötü değil ya. Çıkarsın oradan ya. <laughs>
Gel kolaysa sen çık.
Orayı da deneyeceğim. Orayı da deneyeceğim. Oraya da geleceğim. Önce bir hazinemin tadını alayım. <laughs> Geliyor.
Hayır, kırık yol.
<laughs>
Bir kırık.
Çıkabilecek misin oralardan? Hadi bak eve bak, şu eve bak. Toprak. Fakir. Fakirsin oğlum sen.
İnşallah ben buraya çıkacağım.
Fakir. Ben de şu hazinemin tadını, şu hazinenin tadını bir daha çıkaralım şöyle açıp. Hop. Arkadaşlar şuraya baksanıza.
Oo, hepsini alalım, hepsini alalım. Artistik yapalım hemen. Al topla topla topla, hepsini topla.
Hayır. Hayır, çürük. Patates ve buğday.
Bu kadar <laughs> yeter. Çınar'a hava atmak için yeter. Hatta sana elmas bloğundan yol yapacağım. Öyle geleceğim yanına. <laughs> Zenginlik böyle bir şey. Geldim. <laughs> Elmastan yol yapıyorum. Neyin var burada senin? He? <laughs> Neyin var he?
Sen gelsene sen.
Neyin var? Vuramazsın ki. <laughs> Vuramazsın ki. Oo, mumların var. Neyin var bakalım? Bu da bir hazine. Bu da bir hazine. Bu da bir hazine.
Sen neredesin?
<laughs> Bakalım bir daha hazinesine. Çürük, zehirli patates ve buğday. <laughs> Vereyim mi sana bir blok? He? Bir blok elmas vereyim mi sana? Neredesin? Oo, benim <laughs> oraya gitmiş. Benim hazinemi çalıyor. Benim hazinemi çalıyor. Hayır. Hazinemi toplamam lazım. Benim hazinemi çalıyor. Hayır. Hepsini topladım. Hepsi benim. Senin hiçbir şeyin yok. Ben gidiyorum.
Sen benim üstümü görüyor musun?
<laughs> Hazinemizi çaldı fakir arkadaşlar.
Sen görüyor musun?
Kamil.
Bak görüyor musun? Bak bak bak.
Ben kazanan benim ben.
Gördün mü?
Sen kazanamazsın.
Bak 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 hop.
Arkadaşlar şunun yoluna bakar mısınız bak.
Güm. Görüyor musun elmas bloklarıma bak.
<laughs>
Denizden çıkacağım. Elmas bloklar.
Benim elmaslarımı çaldı.
Çalmadım.
Bu yola bakar mısınız ya? Ben zenginim. Bu yolu tekrar baştan yapabilirim. Kırık dökük toprak yolunu. Ve bunlara takılmayalım. <laughs> Benim elmaslarım onlar. Zümrütlerim her şeyimi almış.
Ne oldu?
Bakın arkadaşlar ne yapıyor. Hepsi bunlar benim. Bu hazine benim. Her şey benim. Ama birazını çaldırdık.
Biraz da dediğin hepsini çaldım.
<laughs> Hayır. Bak benim üstümde bir sürü var. <laughs>
Arkadaşlar fakire sadaka veriyorum.
Bak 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 bak, bir de fakire bana diyor bak. Ben sana veririm bak. Bende de bir sürü var. Sen benden çaldın, hırsızlık yaptın.
Veriyor mu fakire sadaka?
<laughs> Evet arkadaşlar, kazanan benim.
Git aşağıdan al.
Fakir, fakir bu.
Git aşağıdan al.
Zengin ben.
Hadi hadi.
<laughs>
Ben uçan tekme vuracağım. Güm.
Zengin, fakir. Sen fakirsin oğlum.
Ben çürük et yiyorum.
Arkadaşlar abone olup takip etmeyi unutmayın.
Ben gidiyorum ağlıyorum ya.
<laughs> Bunun devamı gelecek.
Ben gidiyorum.
Beğenirseniz.
Elmas.
Hepinizi seviyoruz. Bye.